Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yine Freecash'ta bazı arkadaşlarımız Timewall'ı sormuşlar. Timewall'da nasıl görev yapılır? Timewall'daki coinleri Freecash'a nasıl aktarırız? Onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Timewall'a giriyoruz. Bunu girmeden önce görevler sekmesi aktif oluyor arkadaşlar. Timewall'a giriyoruz. Bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Attığım linkten de Freecash üzerine yeni gelen kullanıcılar üye olabilir arkadaşlar. Destek için. Şimdi arkadaşlar normalde şu an benim hesabım aktif olduğu için bu Timewall'a girdiğiniz zaman arkadaşlar, bunu başka siteden girsek olmaz. Yani arkadaşlar kayıt işlemleri var. Buraya kayıt olacaksın. Şu an ben kayıtlıyım. Profilinizi dolduracaksınız ama birebir gerçek isimlerinizle doldurun. Doldurduktan sonra arkadaşlar burada Surveys dediği anketler bölümü var. Burada anketler yapabilirsiniz ama ben genelde BitLabs, Reach, Dynata anketlerini kullanıyorum. BitLabs'da tamam Reach'ta anketlerini tamamlamasınız bile arkadaşlar size %128 coins veriyor arkadaşlar. Şimdi ben birkaç anket yapmıştım. Şu an yeni de anket var. 8485 coins vermiş. Bunların zaten 100-200 coins'i şurada gördüğünüz clicks var, tıklama. 18 puan veriyormuş. Buna view diyoruz arkadaşlar. Zaten 5 saniye sürüyor. İçinizden sayfa çıkabilirsiniz. Şu an olmuştur zaten. Evet. Zaten hemen burada bildirim kısmında 18 points kullandınız diyor. Pardon, kazandınız diyor. Şimdi anketler buraya üzerine tıklıyorsunuz. Anketleri yapıyoruz. Anketlerde de kazanmak için de en az 2 çocuklu 30 yaş üzeri yapın arkadaşlar. Gelirinizi de yüksek gösterin. Genelde anketlerde de olumlu cevap verin. Şimdi 3 tane noktaya tıkladık. Bir de görevler var arkadaşlar. Task kısmı. Yani bu görevlere girmeyin arkadaşlar. Niye derseniz ben birkaç tane yaptım. Mesela 4500 coins vermiş. Yaklaşık 0.45 cent yapıyor. Yani 0.45 dolar. Yani farklı para yatırın der. Telefon numaranızı girersiniz. Yani dolandırırsınız. Yani gerek yok. Ha, uygulama indirmeler falan da var da yapmak isteyen bakabilir buradan. Ama ben pek önermiyorum. Ama da iyi de kazandırıyor da yani. Onu da söyleyeyim. <clears throat> <clears throat> Şimdi 3 noktaya tıkladık. Şimdi amaç ne? Buradaki coinsleri nasıl aktaracağız? Bakın 8500 yaklaşık çevirdiğim zaman 238 coins var. Buy Serkan'ın altında 850 coins var. Şimdi bunu nasıl aktaracağız? 3 noktaya tıklıyoruz. Withdraw diyoruz arkadaşlar. Bu Freecash hesabına atıyor. Ben şu anda çekmeyeceğim. Neden? Çünkü 1 dolar olsun ki ödüllerden 25 sent daha alayım diye uğraşıyorum. Withdraw 850 coins'ı tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra da zaten hesabınıza geçecek. Yani bakın burada çektiğim işlem var. 1.14 dolar 0.86 cent vermiş. Bunları çektiğim Freecash'a çekiyorum arkadaşlar. Başka da yani bir de üye olduktan sonra profil kısmı var. Ayarlarda mıydı ama ayarlarda olması gerekiyor. Yani e-mail adresi, bakın ben bilgileri doldurdum zaten. Yazmışım da. Yani e-mail, işte profil fotoğrafı vesaire hepsini doldurun buradan arkadaşlar. Sonra mail adresinizi onay isteyecek. Onu da onaylayın. Yoksa kazanamazsınız yani. Anketlerden çok iyi veriyor. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.